Herkese merhaba. Bugün Kore'deki yurt odamı gezeceğiz ve yurdun aşağıdaki çeşitli mekanlarına da bakacağız. Hadi başlayalım. Girişte ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyor. Bu bir yalnızca bir tercih değil, bir kural. Sonra hemen sağda banyo var. Banyomuz küçük ve burada ıvır zıvır eşyalarımız var. Burada da küçük bir duşakabin. Tuvaleti de banyoyu da kendimiz temizlememiz gerekiyor ve bu biraz can sıkıcı. Yani odaya hiçbir şekilde temizleyen insan girmiyor. Her şeyi kendin halletmek zorundasın. Yerleri süpürmek veya istiyorsan yerleri silmek dahil her şey. Bu da tuvalet. Bir önceki yurt videosunu hatırlıyorsanız orada da tuvalet yine ayrı bir kapının içindeydi. Burada çöp var. Yine çöpleri de kendimiz atmamız gerekiyor. Tuvaletin ayrı bir kapıda olması mantıklı. Bu sayede birisi duştayken falan diğer insan en azından tuvalet kullanabiliyor. Ve odanın içi ve Eylül. Bir kişiye verilen dolap bu kadar. Ve Boğaziçi'nin yurtlarıyla karşılaştırıldığında kesinlikle çok daha büyük. Boğaziçi'nde sadece bu tek kapı kadar bir dolabımız var. Ve burada iki kapı artı yanda ve aşağıda da bir sürü depolama alanı var. Bu yüzden dolabımın yarısı boş zaten. Yatağın altında da yine böyle çekmeceler var ve yine onlar da aşırı bir alan sağlıyor. Burası da biraz dağınık olan çalışma masam. Yine Boğaziçi'nde altı kişiye bir tane çalışma masası var ve o çalışma masasının da asla bu kadar rafı falan yok. O yüzden bir kişi için oldukça yeterli bir çalışma masası. Hatta artar bile. Şurada da yıkamam gereken bulaşıklar. Eylül'ün masası çok güzel dekore edilmiş çünkü o böyle şeylere önem verir.
Çünkü Eylül dört sene yurt hayatına mahkum.
Evet ama Beyza buradan gideceği için çok da önemsemedi. Renklerin yeşil olması biraz can sıkıcı ama yine de bence iyi. Ve genişlik olarak da.
Renk leş gibi ya. Her gün bakıp üzülüyorum. Bu nasıl bir renk? Allah kahretsin.
Genişliği de bence iyi odanın.
Yani yeter, öldürmüyor da biraz süründürüyor ama
Öldürmüyor değil, sen görmemişsin K Y K yurdu, görmemişsin Boğaziçi'nin yurdunu görmemişsin. O yüzden
doğru. <laughs>
gayet mükemmel bir yurt.
Evet.
Kendini temizlemek zorunda olmak sadece çok kötü.
Evet.
Şimdi aşağı kata bu bulaşıklarımı yıkamaya ve kendime ramen yapmaya iniyorum.
Burası mutfak alanı. Burada televizyon izleyebiliyoruz. Ve mikrodalga ve tost makineleri var. Onun dışında buzdolabı ya da başka bir şey yok. Bulaşıklarımızı burada yıkıyoruz. Şükürler olsun ki en azından bulaşık deterjanını ve bulaşık yıkama bezini onlar veriyor. Bu makineler oldukça ilginç. Kendiniz burada kredi kartıyla ödeme yaparak, bu bilgisayarı kullanarak istediğiniz şeyin çıktısını alabiliyorsunuz. Altta da yazıcı var. Ve bence bayağı iyi bir uygulama. Gidip de um, yazıcı merkezi falan aramanız gerekmiyor yani ve yurdun içinde olması da çok rahatlatıyor işlerimizi. Şuraya birisi Türkçe merhaba yazmış. Kim yazdığını bilmiyorum. Ama ben veya o da arkadaşım değil. Burası çamaşır odası. Neyse ki hiçbir zaman makineler dolu olmuyor. Boğaziçi'nde sıra beklemek zorunda çok kalıyorduk ama burada sanırım çoğu insan evine gidebildiği için pek de kullanmıyor. Bir defa çamaşır yıkamak yedi T L. Kurutma makineleri bunlar da. Onlar da yedi T L. Makineler bence güzel. Sanırım Samsung olması lazım ya da L G, öyle bir marka. Şaşırmadığımız üzere. Öyle. Burası da böyle bir mekan. Şurada da yine yedi T L'ye küçük deterjanlar alabiliyorsunuz. Şu an yedi T L değilmiş, üç buçuk T L'ye. Tek kullanımlık deterjanlar. Kendi deterjanınız yoksa.
Bu yurdun en iyi yanı aslında fitness center'ın olmasıydı. Ama koronadan dolayı hiçbir zaman açılmadı. İçeride şu an görünüyor mu bilmiyorum. İki tane koşu bandı var. İki tane bisiklet var. Bir de tanımlayamadığım başka aletler. Bir de otomat var. Burası da kargo odası. Gelen kargoları oda numaranıza göre buradan kendiniz bulup almanız gerekiyor. Buralarda çalışma odaları. Ve odadayız. Kore'de her gün ne yiyorsun diye merak edenler cevap bu çoğunlukla. Ramen ve belki şanslıysam yumurta ve pilav. Pilav pişmiş olarak satılıyor. Sadece mikrodalgaya atıyoruz. Şimdi Eylül'le bir poşet market alışverişi yaptık. Ve onun kutu açılımını yapalım. Bunları Getir gibi bir uygulamadan söyledik. O yüzden böyle yarım saatte falan geldiler herhalde, değil mi? Aynen. Ve neler aldık? Tabii ki başka ramen çeşitleri. Bu neli? Peynirli ve
Ee, bunda carbonara sosu ve bu Kore'nin en acı rameni var ya, siyah.
Hı hı.
Onun cream carbonara versiyonu.
Evet. Pembik ve çok tatlı. Geçtik. İkinci şeyimiz. Bu e, dünyanın en klasik ve ucuz rameni. Az önce yaptığım şeye benziyor ama güzel tadı.
Aynen. Acılı işte bir ramen. Kore'nin en çok satılan ikinci rameni.
Hı, birincisi kim?
Shin ramen.
Tamam.
<laughs> Birincisi de var aramızda, onunla da.
Aradığımızda birincisi de mi var?
Evet. Bu. Yani bu çeşidi değil ama bu markanın.
Bu marka. Bu ise kimchi jjigae tadında. İçinde tofu ve kimchi var. Kimchi de Kore'nin lahana turşusu gibi bir şey. Hop.
<laughs> Sadece ramen.
<laughs> Ve diğer bir şey ise bu da zeytinyağlı bir mucize olmalı ve içinde gerçekten bir miktar sebze olan bir ramen. Bu yüzden aslında mucizevi bir şey. Ve üstünde böyle Çin yemeklerinde olan bir, bu sosun adı ne?
Ee, jajang sosu.
Jajang sosu var. Böyle siyah bir sos. Aa, bunu çok seviyorum.
Bakın gökyüzü masmavi ve hava bugün hava bugün çok temiz. Bunu görmeyi hak ediyorsunuz. Bir de çok alakasız ama Changdeokgung ve orada. Zoomlayabiliyor muyum? Hop. Bakın Changdeokgung. Çok şeker. Evet, kutu açılımına devam. Ne alaka? <laughs>
Bunu çok paketlemişler. Çünkü bu bir
O normalde donmuş olması gereken bir besin.
mandu. Evet.
Wow.
Kocaman. Ve bunu sadece yetmiş kuruşa aldık.
Evet. Evet.
Çünkü bu promosyon falan filan gibi bir şeydi. O da mantı. Bunu da yine mikrodalgaya atıp yiyeceğiz.
<laughs>
İşte bu kadar.
Merhaba.
Çöp atmaya mı gidiyorsun?
Maalesef evet. Çünkü önce geri dönüşüm de yapmamız gerekiyor.
Şimdi çöp atmaya iniyoruz. Çünkü burada çöplerimizi kendimiz atmak zorundayız.
Evet ve önce ayırmak.
Ve ayırmak.
Bin bir tane kategoriye.
Kategorileri de birazdan aşağıda göreceksiniz. Ve burası çöp atma yerimiz. Buraya geri dönüştürülemeyen atıklar. Şu an Eylül plastik atıklarını atıyor.
Ama içinde başka bir şey var.
Buraya milk, şey, süt ve ramen kutuları. Buraya şeyler, styrofoam. Styrofoam nedir? Böyle köpük falan.
Köpük, köpük şeyler var şunlar.
Burası pet, burası teneke. Burası şişe. Burası da kağıt.
Hemen styrofoam atığımı atıyorum.
Evet, görüyoruz. Bu arada yanlış atarsak kötü şeyler. Bunlar yemek çöpü ve burada da yemek çöpü var. Yemek çöpünü de ayrı atmak gerekiyor.
Gördüğünüz gibi uzmanım bu konuda.
<laughs>
Bunlar kartona mı gidiyor?
Bence karton ikisi de. Yok, bence şu styrofoam, diğeri karton.
Mükemmel karton mu? O yüzden ben bunu...
Normal kartona at. Aslında bence birazcık iyi bir şey çöplerimizi kendimiz atmamız. Çünkü ne kadar çok ne kadar çok çöpümüz çıktığını fark ediyoruz. Ve hmm, ve attığımız çoğu çöpün aslında geri dönüştürülemeyen çöp olduğunu fark ediyoruz. Ve bir iki tane şey sadece kağıt, plastik falan çıkıyor. Geri kalan her şey geri dönüştürülemeyen çöp çıkıyor ve
Kısacası dünyanın içine sıçıyoruz.
evet.
Peki şurada closure yazma. <laughs> A little bit closure.
Burası yurdun hemen aşağısındaki bir küçük kafe gibi bir yer. Hem şurada marketimsi küçük bir bakkalımsı bir yer var. Oradan aldığınız şeyleri de burada dışarıda yiyebiliyorsunuz.
Kore'de genel olarak hiç anahtar kullanmak gerekmiyor ve hep böyle şifreli kapı girişleri var. Biz biraz vizyonsuz olduğumuz için şifremiz bir iki üç dört.
Hayır, o senin koyduğun şifre. Sen gelmeden önce şifre buydu. Ve hala bu şifreyle açılıyor. Niye bilmiyorum.